Herkese merhaba, ben Erkan Kandemir. Dizi analizimize hoş geldiniz. Sakla Beni yirminci bölüm fragmanı. Naz'ın bebeğini kaybetmesi üzerine Mete ve İncila ne kadar üzülmüş olsa da artık gün onlara doğmuştur. Kadir her şeyi artık anlıyordur. Fakat Naz da Kadir tanıdıkça Kadir'e çok yakınlaşmış, artık tek arkadaşları olarak da Kadir'i görmektedir. Aynı zamanda Cemil yine Gülten'e yalan söylüyor. Gülten'i kandırmaya devam ediyordur. Çünkü hayatı tehlikede olduğu için tek kurtaracak kişinin Kont Ziya olduğunu da biliyordur. Naz İncil'e de artık tamamen nefret etmeye başlamıştır. Aynı zamanda İncil'e çok kıskanıyordur. Bu süreç içerisinde ise Kadir'le birbirlerine çok yaklaşmış ve gerçekleri Naz'a söyleyip söylememekte hala kararsızlık. Mete ve İncil'e birlikte görünce artık o da bazı şeylerde şüphelenmeye başlayacaktır. Evet, dizi analizimiz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.